Çek şunun alınlarını, çek.
Ay bir defa bari bana bir kahve yapsan. Sadece bir kere yenge.
Hı, oldu anladım. Maşuka, kazık kadar oldun hala utanmıyor musun böyle şeyler yapmaya? Ne bu jestler, mimikler yahu?
Öpücük çalışıyorum yenge. Kandemir'in bana borcu var, beni öpecek.
Ay! Ay artık ben hiçbir şey demiyorum buna. Benim taburama geldi, nefes alamıyorum. Vallahi ne yaparsan yap. Zaten karabasanlar basıyor üstüme, depresyonlardayım. Ne yaparsan yap Maşuka.
Ay ne oluyor Şehriban be anacığım? Ceyhun ev meselesi yüzünden mi?
Aman neden olacak Fatma? Tabii o mesele yüzünden. Vallahi yüreğim daralıyor. Hiç gelemiyorum böyle şeylere. Ben kuşumu nasıl uçuracağım, göndereceğim bu evden yahu?
İyi de anacığım. Hepimiz anamızın babamızın evinde uçup gitmedik mi?
Öyle doğru diyorsun da Fatma, ben ömrümü Ceyhun'un sesini duyarak geçirdim bu evde. Nasıl göndereceğim yahu?
Yenge, bence Ceyhun'suz hayata hazırlık yap.
Bak vallahi Maşuka bir şey biliyorsun da bana söylemiyorsan yemin ederim ömürlük küserim sana, ömürlük.
Ömürlük güzelsin bana. Yenge ben bir tek bir şey biliyorum. Sen Ceyhun'un hem evlenmesini hem bende kalsın istiyorsun.
Evet öyle istiyorum, ne var bunda?
Yenge, sen ister miydin kaynanan sen evlenince sizinle kalsın?
Niye şimdi beni karıştırıyorsun? O mesele farklı, bu mesele farklı. Niye beni sokuyorsun lafın içine şimdi?
Maşuka doğru söylüyor galiba. Ya Derya seni istemezse?
Körük lazım mı Fatma? Ha? Körük vereyim mi? Ateşi körüklersin azıcık. Allah Allah.
Alışacaksın buna anacığım. Aralarına girip yatacak halin yok değil mi?
Bununla ilgili Freud'un bir lafı var. Neyse, söylemeyeceğim.
Ne diyor bu? Koydun moydun bir şeyler karıştırıyor.
Tardu Frodun diye bir oyuncu var diyor. O demiş herhalde. Atasözü mü yazmış kız o?
Ha, evet, o. Anlamazsınız.
Ben Derya'yı arayacağım. Allah dayanamıyorum. Of.
Kızım Ceyhun istediği kadar ıssız olsun ya. İnsanın öyle anası varken eve çıkmak kolay mı ya? Şehriban ablam buna nasıl izin versin ya?
Ya benim içim hiç rahat değil Yaren. Ya böyle haksızlık ediyorum sanki Ceyhun'a. Sürekli hayal kırıklığı falan. Ya ben vakit varken gideceğim konuşacağım.
Kız kardeşim sen git konuş tabii. Ben ayrıca çok merak ediyorum mesela Şehriban bu duruma nasıl bir tepki verecek?
Ay çok tatlısın kardeşim. Bak andık hemen arayıverdi gördün mü? <laughs> Efendim Şehriban abla.
Derya'm, annem, ne yapıyorsun kuzum?
İyi ablamla çalışıyoruz. Çok yoğun bugün.
Ha, çalışın çalışın iyi kuzum. Derya şey diyeceğim. Ee, bugün bir münasip olursan yarım saatliğine bana uğrasana annem.
Vallahi abi yani dediğim gibi işte tam benim istediğim gibi bir ev burası. Hem annemlere yakın hem Nevizadelere yakın. Yani benim içime sindi açıkçası.
Siz isteyin yeter ki komiserim.
O zaman ben sana şimdi ödeme yapayım ha?
Acelesi yok komiserim. Sonra hallederiz.
Yok yok vereyim. E, depozito da içinde bir sayama önce.
Peki. Peki. Hayırlı olsun o zaman. Güle güle oturun.
Eyvallah sağ olasın.
Hoşça kalın.
Abi peşlerinden geldim. Bir spor salonuna girdiler. Abi galiba bunlar fitness yapacak.
Yok, bence epilasyon yaptıracaklar. Spor salonuna niye gitsinler oğlum başka? Orada ol, gerçekçi bir şekilde bekle, imkansızı iste. Tamam mı abisi?
Emin olur abi, tamam.
Monte Carlo'da on beş saat poker masasında oturunca sağdan bir ağrı girdi. Oy oy oy. Uçakta zor geldim. Allah'tan business'te iki koltuğa yayıldım da orada rahat edebildim.
Arkadaşlar siz yeni misiniz?
Hocam biz bir biceps, üç triceps, yarım kilo da baklava almaya geldik.
Hani böyle hocam her yaz sonu kendine bir söz verirsin ya, bu kış full spor yapacağım diye. Gaza gelirsin, spor salonuna yazılırsın, bir ay çılgınlarca spor yaparsın, sonra böyle nefret gelir ya. Heh, işte biz o bir aylık nefret sürecini yaşamaya geldik.
Tamam, siz ısınmayla başlayın. Size bir program hazırlayacağım. Buradan başlayalım.
Sizi hiç utandırmayacağız hocam. Bir kalori bile bırakmayacağız.
Hadi görüşürüz beyler.
Nasılsın Maşuka ablacığım?
Hello baby.
Halo halo da. Ya Maşuka abla sen niye spor yapıyorsun ki ya? Spor yapma ihtiyacın yok ki, sen bir efsanesin.
<laughs> Efsaneyim tabii ki. Ama efsane olmak değil, efsane kalmak önemli. Ha?
<laughs> Çok haklısın. Seni yalnız okuldakilere de anlatıyorum. Okulda da efsanesin.
Ama çok anlatma. Çünkü yani çocukların dudakları e, uçuklar. Siz şimdi ergensiniz ya, bu çok normal.
Gıyasettin, çocuğum sen ne yapıyorsun orada? Hadi eve bakayım, ödevlerini yapacaksın. Hadi.
Anne bir ergenlik yaşatmadın ya.
Hello Cemile, hadi gel spor yapalım, gel.
Yok, ben Şehriban ablama gideceğim. Evde mi bir işim var onunla ha?
Ha evet evde. Beraber gideriz ama spor yaparak gidelim, tamam mı? Böyle.
E, spor tamam.
Bak Rocky gibi çık. Rocky gibi. Rocky. Süper. Şimdi kollarını kaldır. Kollarını kaldır. Şimdi böyle. Ay çok yavaşsın böyle.
Ay! Maşuka ne yapıyorsun benim?
İşte böyle. İşte böyle.
Ay!
Ee, Derya kuzum, e, ben seni çağırdım. Niye çağırdım ben seni? Ee, şimdi Ceyhun birkaç gündür garip. Böyle benden bir şeyler saklıyor gibi. Ceyhun benden bir şey mi saklıyor Derya?
Yani bizimle bir ilgisi yok Şehriban abla. İşte her şey göründüğü gibi.
Hı. Böyle ağzında bir ev meselesidir gidiyor. Ev, ev, ev diye. Siz benden gizli ev mi tuttunuz?
Yok öyle bir şey Şehriban abla, ne evi? Yani bilmiyorum, belki kendine tutmuş olabilir ama... Yani bilmiyorum. Niye sordun ki şimdi?
Tabii onlar da olacaktı ama şimdi çok erken daha. Siz sözlüsünüz. Sözlükken ev mi tutulurmuş?
Evet, ben, ben de aynı fikirdeyim kesinlikle.
Bana asıl dokunan ne biliyor musun? Şimdi siz evleneceğiniz ya. Tabii başka evde oturacağınız. Ben yalnız kalacağım. <laughs> Ne yapacağım ben yalnız?
Ya Şehriban abla yapma. Ya bunları konuşmak için çok erken daha.
Derya, kuzum benim. Sen hiç öyle kaynanayı çektirecek bir kıza benzemiyorsun zaten. Ben gördüm senin kalbini. Gördüm kuzum. Sen çok iyi bir kızsın. Gel bir öpeyim. O kuzum.
Dur ben bakarım.
Hadi bak bak. Ay.
Aa Cemile abla.
Maşuka ne yapıyorsunuz?
Spor yaptık, beli tutuldu. Maalesef dayanamadı. Bir dahakine pilates. Hello.
Cemilem, kuzum hoş geldin yavrum. Ne yapıyorsun? Gel. Ne oldu?
Abla,
Heh.
ben Hayati'den çocuk yapmak istiyorum.
Hayatım. Hayırlısı yavrum.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Teşekkürler geldiğiniz için.
Duşları alalım. Akabinde kafeye geçeriz.
Geçelim ortak.
Duşa gireceklermiş. Duş akabinde kafeye gideceklermiş.
Ney duş kabin? Duşa kabin mi?
Duş akabin değil, duş akabinde, duş akabin. Lan ne saçma kelime lan duş akabin. Duş kabini deseler ya şuna.
Duşa kabin, duş. Ya neyse ne ya, ne yapıyorsun?
Evet, ben liderlik vasfımı yitirdim. Fazla goy goy yaptım değil mi?
Biraz öyle oldu.
Hadi gidelim. Hadi kuzey.
Of. İyi misin? Buradan buradan kafa gel gel gel.
Ha, buradan gel.
Hayır hayır. O nasıl liderlik, gel ya gel.
Kolay gelsin herkese.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?